Merhaba arkadaşlar, yeni bir Deep Rock Galactic videosuna hoş geldiniz. Görevleri anlattığım videolarımın dördüncüsündeyim. Şimdiki görevimiz kurtarma harekatı. Buradaki şeylerden anlatmayayım, direkt göreve geçelim. Bu görev için topçuyu seçtim. Bir tek yani eğitim dışında kullanmadığım sınıf topçu kaldı. Şimdi şuradan görevimizi seçelim. Hangileriydi? Şunlar herhalde. Şu harita iyidir. Yine herkese açık kuracağım oyunu ama şu an birazcık saçma bir saatte videoyu çekiyorum.
The mission is ready, the pod is prepped, board the drop pod.
Yani kimse gelmeyebilir. Topçumun yine hiçbir ekipmanı yok. Tehlike 3'teyiz. Bu topçuyla da yapınca bu arada artık ekipmanlı ve tehlike 4 veya ekipmanlı ve tehlike 5 yapmayı deneyebilirim belki. Bu konuda hala emin değilim çünkü birazcık sıkıldım aslında ekipmansız oynamaktan. Biraz da hani son birkaç görevde ekipmanlı nasıl oluyormuş onu göstermiş olurum. Şimdilik aklımda o var. Sonraki videoya kadar fikrim değişir mi bilmiyorum. Evet, gezegenimize iniş yapıyoruz. O direkt biri geldi.
New miner is joining your team.
Çok iyi.
This is a salvage mission. A previous crew lost their mini-mules, their drop pod, and their lives in this cave.
Hemen gidip selamlayalım arkadaşımızı. Gerçi
Find and repair the lost mules, get the drop pod operational, and return to base. Expect heavy infestation and try not to mess it up like your former colleagues.
bir yandan görevi anlatayım ben de arkadaşlar. Bu görevde bunlar bu arada ikincil görevimiz. İlk defa bu ikincil görevle karşılaşıyoruz. Yapışkan tohum. 12 tane bunlardan toplamamız lazım. Görevimizde şöyle bir senaryo var. Daha önce bizden önce buraya bir ekip gelmiş kaçış kapsülleriyle ama kaçmayı başaramamışlar. Bizim görevimiz onların arkasında bıraktığı mini katırları tamir etmek, kaçış kapsülünü onarmak ve buralarda bir şey göremedim bu arada. Ganimet böceklerini bırakıyorum şimdilik. Arkalarında bıraktığı şeyleri tamir etmek ve onların kaçış kapsülüyle kaçmak. Mesela bu bölümde de delici Evet, delici o odada hala. Bunu bekleyeyim gitmek için. Bu görevde de mesela farklı olarak kaçış kapsülü çağırma gibi bir şeyimiz yok. Kaçış kapsülü şu an haritada bir yerde. Bakın hatta gözüküyor. Oraya gitmiş olmasak bile. O kaçış kapsülüyle kaçacağız mesela. Burada da öyle ufak bir farklılık var. Katır yanımızda
Your tin ass over here and hurry.
bu bölümde. Geçen görevde yanımızda değildi hatırlarsanız. Bu duyduğumuz ses bu arada arkadaşlar, tamir etmemiz gereken şeylerin sesi.
Let's kill it fast before it escapes.
Şurada yine galiba daha önce görmediğimiz bir böcek var. Bu yeni biri geldiği için bir anda bir kastı bilgisayarım.
Dwarf inbound.
Where is it?
Evet, yanınızda bir cüce varken arkadaşlar böyle bir... Aa,
An extra miner has been assigned to your team.
herkes geldi. Vallahi iyi oldu. Hiç beklemiyordum birilerinin gelmesini. Hatta bir tanesinin adı Ketamine ve Kebap. Herhalde Türk diye tahmin ediyorum. Ve burada oyun sonu ile ilgili bir şeyimiz de var. Bunu ne yapsak? Şunu ben çalıştırayım. Bu oyun sonu ile ilgili dediğim gibi arkadaşlar, hani bunu ne yapsam çok emin olamadım. Hani oyun sonu videosunda mesela bunlardan bir kesit mi oluştursam? Hani şu an mesela bu videoda bu parçayı kesip çıkarsam mı? Ondan emin değilim. Mesela önce şu böceklerden bir kurtulayım. Şunu da anlatayım arkadaşlar. İki tane mini katır tamir etmemiz gerekiyor görevin ilerlemesi için. Bu mini katırlara katırların etrafında bulunan şuradaki ayakları alıp katıra takıyoruz. 3 ayak taktıktan sonra katır tamir edilebilir hale geliyor. Bana vurmayın.
Why are you shooting at me?
Bakın mesela bu katır şu an tamir edilebilir hale gelmiş. Hemen tamir edelim.
Mule operational. Well done.
Bu katırları işte çıkardıkları seslerden dolayı bulmanız hani daha kolaylaşıyor. Şuradaki bu arada şeyi öldürmedik galiba. Bir yerde işaretlemiştim hatırlarsanız. Yine istifçi böcekten vardı. Onu acaba öldürdük mü? Ben bakmıyorken. Çok öldürmüş gibi değiliz ama. Şu ne? Maktere yakalayıcısı. Onu bir yakalayayım. Yakalayayım demiş. Ona bir saldırayım. Kalkanımı attım hemen. Bu böcek... Aa, bunu da şey sandım bu arada, maktere sandım. Uçan böceklere karşı kalkan hani iyi iş yapıyor. Önünüzde hani gelip bekliyorlar. Hani attıkları şeyler. Bu arada biri görevi başlattı.
Cursite activated. Aliens infected with Kursite are going to be drawn to your location. Kill them, grab the samples, and stuff them in the machine for further analysis.
Bakalım ben başında durayım çünkü oyuncularımızın bir kısmı yeni. Şu an görevin başında merkez bilemiyorum. Bu görevi en azından anlatmayı belki sonraya bırakabilirim arkadaşlar. Şimdi hem oynayıp hem anlatmak sıkıntı olabilir. Delici arkadaş bunları yanlış yere <laughs> götürüyor mesela. Şunun içine atmamız gerekiyor. Bu gördüğünüz şey, hafiften anlatayım. Dediğim gibi oyun sonu içeriklerini anlattığım videoda daha ayrıntılı anlatacağım bunu. Yani bu gördüğünüz şey bir makine etkinliği diye geçiyor. Hani galiba Türkçe'ye öyle çevrilmiştir. İngilizcesi direkt Machine Event. Yolla bana. Dediğim gibi oyun sonunda oyun sonu içeriklerinde kendinizi son hani güçlendirmek için böyle etkinlikleri yapmanız gerekiyor. Bu etkinlikler her haritada hani her haritada bulunabiliyor. Her görev tipinde de aynı şekilde.
Tek bilmeniz gereken bu görevi başlatmak için takımınızda en az bir tane terfi olmuş cüceye ihtiyacınız var. Terfinizi hani terfi olduğunuz sınıfla oynuyor olmanıza gerek yok. Mesela
Supply pod requisitioned. Launching now.
sol altta görüyorsunuz Ninja mesela gözcü sınıfında daha önce terfi olmamış. Ama belki başka bir sınıfta terfisini aldıysa yine bu görevi başlatabilirdi. Başlatmak için şuradaki şu arkadaşı öldüreyim. Evet, görev bitti bu arada. Bu etkinliği başlatmak için buradaki beyaz şeye gelip E'ye basılı tutuyorsunuz.
Nicely done, team. The core infuser is ready.
Come on, I need some new gear.
Görevi tamamladıktan sonra da görevin içinden hani böyle bir seçim ekranı geliyor size. Bu seçim ekranında kozmetik ürünümü almak istiyorum. Hani silahları güçlendirmek mi istiyorum gibi bir seçeneğiniz var. Dediğim gibi daha ayrıntılı anlatacağım başka videolarımda. Şimdilik gözcü için alayım mesela. Tabii ki aksesuardan önce şeyi tavsiye ediyorum. Hani silahlarınızla ilgili şeyler almanızı. Ama şu an bunun için endişelenmenize gerek yok. Daha önce bir cücenizi terfi yapmadıysanız bu etkinlikten hani bir şey kazanamıyorsunuz. Evet, onu da aradan çıkardık.
Well done. You're repaired.
İkinci katırımızı da tamir ettik gördüğünüz gibi. Şimdi artık görevin hani bir sonraki kısmına ilerleyebiliriz. Ben tabi mağaraya daha çok sanki iyi bakamamışız gibi hissediyorum. Onun için şey yapacağım. Biraz daha etrafta dolaşacağım. Biri görevi hani bir sonraki aşamaya geçirmek için düğmeye basmazsa, ki biri bastı.
The mules are heading back. Follow them and let's get the drop pod fixed. Remember, you can always deposit from the side of the drop pod.
Şu an hemen ne olduğunu anlatayım. Aslında daha ikincil görevimizi bile tamamlamamışken böyle yapmaları güzel olmadı. Şu an katırın arkasındaki düğmeye bastılar ve
All mules are secured. Let's get the pod working. First, establish a proper connection between the pod and the spaceport.
artık görevimizdeki bir sonraki aşamaya geldik.
Set up the uplink.
Bir sonraki aşamada şuradaki alanı savunmamız gerekiyor.
Yani arkadaş hiç durmadan tamir ediyor. Böyle yapmayın arkadaşlar. Hani
Uplink ready. Triangulation initiated. Do not leave the triangulation zone or you'll lose the connection.
görevi kimseye sormadan ilerletmek hani çok doğru bir davranış değil.
You only got one shot at this.
Böyle co-op oynadığınız bir oyunda. Şu an bu arkadaşın şuradaki uydunun yakınında kalmamız gerekiyor. Aa, evet, gözcü oyunu hiç bilmiyor gibi. Onun için bir şey de diyemiyorum. Şu an bu savunmamız gereken yerin yakınında kalmamız gerekiyor. Yukarıda görüyorsunuz. O çubuk dolana kadar burayı savunmamız gerekiyor. İçeride istediği kadar tabii böcek olabilir.
Triangulation at 50%.
Ama evet, çok sıkıntı, ben ölüyorum.
You're jeopardizing the mission. Get back to the triangulation zone.
Yani içeride birilerinin olması lazım. Zorlanıyorum ben de gördüğünüz gibi. Kimse içeride değil çünkü. Sadece ben içerideyim. Neyse ki kurtulduk. Şu an daha çok kişi içerideyiz. Ha, mermim de bitti. Gördüğünüz gibi o gözcünün görevi ilerletmesi bizim için çok sıkıntıya hani yol açtı.
Get back into the triangulation zone. Losing your signal.
Bu arada şöyle önemli bir bilgi de var. Eğer üstteki bar sıfıra ulaşırsa, yani kimse içeride kalmadığı zaman bar bir anda azalmaya başlıyor.
25%, almost there.
Eğer o bar sıfıra gelirse görevi direkt kaybediyorsunuz. Bu da biraz sıkıntı yani. Onun için gözcü bizi çok sıkıntılı bir konumda bıraktı. Evet.
Triangulation completed. Remote control established. Stand by, sending in fresh fuel cells for the drop pod.
Neyse ki şey yaptık, hallettik. Mermi. Şurada bir ikmal kapsülü var.
Hang in there. Supplies on their way.
Bir tane daha sanki biri söylemişti ama. İki tane istenmiş gözüküyor. Şunu bitirmişler ben almadan. Gerçekten ilginç. Yani
Fuel cells arrived. Connect them to the drop pod by dragging out the charge cable.
düşüncesiz hareketler yapan cücelerimiz var takımda ne yazık ki. Bunu kaldırmıyorlar da bu arkadaşı. Ben de şimdilik şu ikinci şeyi yapmaya çalışacağım. Çünkü görevler çok hızlı ilerliyor.
Closer to our quota.
Bu ana görevi çok hızlı ilerletiyorlar.
Ben birazcık ikincil görev için kendim uğraşacağım.
Charge cable plugged in. Prep the fuel cells for charge sequence.
Evet, bir adım daha ilerlettiler. Oraya yaklaşınca arkadaşlar şeyden bahsederim. Orada yaptıkları adımlardan. Evet, yine tamir etmeye başladı. Gözcü mü o? Evet, yine gözcü. Hiç yani bayağı seri bir şekilde görevi ilerletmeye çalışıyor. Evet, burada iki tane daha buldum.
Fuel cells charging. Stay close to keep them operational. We're expecting an increase in hostiles.
Bunu zaten çıkardık.
Stay close to the fuel cells.
Benim de dönmem lazım ama arkadaşlar bundan sonra çok zamanımız da olmayacak. Bu aşama tamamlandıktan sonra. Onun için şeyleri bir yandan görmeye Aha, ben mermi de almayı unutmuşum. İkmal kapsülü de söyleyemiyorum. Benim gidip şuradan mermi almam lazım. Bir an önce. Burada bir yerde miydi?
Fuel cells at 50%.
Aa, diğer ikmal kapsülünü de bitirmişler. Arkadaşlar <laughs> hiç etrafta şu an zıplamaktan başka yapacak bir şeyim yok. Nitramız da yok çünkü. Bakalım. İçeride kalmayı tercih etmiyorum. Bu sefer kötü şeyler geldi. Takım arkadaşlarım tabii oyuna yeni başlamışlar ama böyle durumlarda biraz daha şey yapmayı isteyebilirsiniz. Ne olduğundan hiçbir fikriniz yoksa işleri biraz daha yavaş ilerletmek çok zarar vermez size. Siz bu arkadaşların düştüğü hatalara düşmeyin. İki ikmal kapsülü söylenmiş ve bana hiç kalmadı.
You're almost there.
8 parça mermiyi 8 parça mermiyi 3 kişi bölüşmüş herkes. İkişer üçer almış. Hoş değil. Şurada haritadan da gözüküyor galiba toplamam gereken şeyler. Haritadan hemen bakayım. Yerde çünkü birkaç tane daha var.
Eyvah, bana da geliyorlar. Şu an sadece etrafta koşuyorum. Bu sefer çok daha farklı bir oynanış gördünüz. Mermim olmadığı için. Ben bu arada dışarıda olduğum için şey daha yavaş doluyor yukarıdaki bar. Ama şu an aslında yavaş dolması benim işime de geliyor açıkçası. Çünkü ikincil görevi tamamlamaya çalışıyorum.
Fuel cells fully charged. Pod engine powering up. Hold your ground. We're almost ready to put you and the goods out.
Şurada bir tane daha aldım. Kaç tane kaldı?
Pod reactor spooling up.
Tamamlayamayacağım gibi. Çünkü yukarıda yerde göremiyorum arkadaşlar hiçbir şey. Yukarıda da göremiyorum. İkincil görevi tamamlayamadan
Calculating orbital trajectory.
bırakacağım gibi duruyor. Üzücü oldu. Neyse, iyi ki şeyi aradan çıkarmışız.
Powering radiation shielding.
Makine etkinliğini. Makine etkinlikleri önemli çünkü. Ona da hani sıra gelmeyebilirdi bu hızla gitseydik.
EECOM operational.
Görevi hiç anlatamadığımı farkındayım arkadaşlar. Onu
Zip line done.
artık yine görevden sonraya kaldı. Aslında görev içinde anlatabilsem çok iyi olur ama
Pod thrusters calibrated.
yine görevden sonraki kısma kaldı.
Drop pod powered up and ready to leave. It's time to bring it all home. You get on board, we'll leave with or without you.
Ha, bombam vardı. Bomba atmayı unutuyorum. Alın size bir bomba. Birazcık kill sayımı arttırayım. İçeri girmiş mi? Yine aynı şekilde gözcü. Böyle oynamayın arkadaşlar. Ninja kardeşimiz. Bakın hani şeyi bıraktı arkadaşlarına, hani yardımı da bıraktı.
Good work.
İçeri girip oturuyor.
Back in.
Çok güzel bir oynanış olmadı.
Did I hear a rock and stone?
Uzay istasyonumuza geri geldik. Kusura bakmayın arkadaşlar. Görevi hani hiç anlatamadım neredeyse ikinci yarısını.
Şimdi şuradan anlatamadığım kısımların üstünden geçmeye çalışacağım. Önce hatta hepsine geçeyim. Önce mini katırları bulduk. Bu görevden göreve kaç tane tamir etmemiz gerektiği değişiyor. 2 ya da 3 şeklinde değişiyor galiba. Çok da hani kritik bir nokta değil. Katırın etrafında hani 4 ya da 5 galiba ayak bulunuyor. Bu ayaklardan 3 tanesini alıp katıra yeniden takıyoruz. Sonra katırı tamir ediyoruz. Böyle böyle bütün katırları tamir ettikten sonra mini katırları kendi katırımızın arkasında bir düğme ortaya çıkıyor. Bu düğmeye bastığımızda artık kendi katırımız kaçış kapsülünün içine giriyor. Ve görevin hani bir aşama ilerletmiş oluyoruz görevi. Önce burada uydu bağını kurduğumuz aletimiz var. Kendi katırımız kaçış kapsülünün içine girdikten sonra uydu bağı aletini tamir ediyoruz ve sonra hatırlarsanız ilk savunmamızı yaptığımız, yani ilk savunmamızı yaptığımız gibi uydu bağının etrafında, yani uydu aletinin etrafında kalarak orayı savunuyoruz. O dolduktan sonra artık kaçış kapsülüne yakıt aktarmamız gerekiyor. Bu sefer de yukarıdan bir yakıt hani deposu tarzı bir farklı bir makine geliyor. Bu yakıt deposunu da yine kısa bir hani boru hattı çekerek kaçış kapsülüne bağlıyoruz. Hatta şuradan acaba gösterebilir miyim diye bakayım. Burada kaçış kapsülümüz var bildiğiniz gibi. Bir şey göstermek istiyorum ama burada ne yazık ki yok. Hani kaçış kapsülünün neresine bağladığımızı göstermek istemiştim. Ama hani yeşil bir nokta var kaçış kapsülünün etrafında bir yerde. Buradaki yakıt deposundan o yeşil noktaya bir kablo ağı çekiyoruz. Sonra bu yakıt deposunu da tamir ettikten sonra son kez orayı da savunuyoruz. O savunmamız da geçtikten sonra belli bir süre hayatta kalmamız gerekiyor kaçış kapsülü kendine gelene kadar. Kaçış kapsülü kendine geldiğinde de kapıları açılıyor ve gidiyoruz. Bu dediklerimi hani görev esnasında yukarıda görev kontrolünün ne dediğine bakarsanız ve hani az çok ben tabii etrafta koştuğum için çok görevin olduğu yerlerde değildim ama yine de ekranda gözüküyordur. Oralardan hani tam anlamadıysanız geri dönüp bakarsanız bence anlaşılır.
Bu videoyu aslında yeniden çekebilirdim ama buradaki ninja kardeşimiz gibi yapmayın diye hani bu videoda kalsın. Böyle oynamayın oyunu. Takım oyunu çok önemli Deep Rock Galactic'te ve kitlesi genel olarak hani <laughs> iyi ve hani düşünceli falan, hep hazır mı, hani chatte hep bir şey yapılacaksa sorun, fazladan mermi almanız gerekiyorsa onu da sorun. Bu arkadaşların yaptığını yapmayın. Söyleyeceklerim bu kadar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki görevde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.